Diyelim. Şimdi orman yangınlarını konuşuyoruz ama bir de fırsatçılar çıktı ortaya. Pandemide o maske fiyatlarını üç kat arttırmıştı bu fırsatçılar. Şimdi yangın listesindeki fiyatları arttırdılar. İhtiyaç listesine göz diktiler efendim. Nasıl göz diktiler? Bununla ilgili Ticaret Bakanlığı soruşturma başlattı. Bu konuları konuşacağız. Bu kuşakta değerlendireceğiz. Kiminle? Tüketici Derneği Ulusal Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Sayın Ağaoğlu, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Yeşim Hanım. Pek hoş değil manzara ama Yeşil Vatan'ı...
Sesiniz çok az geliyor ama.
Teşekkür ediyorum. Şu anda e, sesim duyuluyor mu?
Şu anda bağlantıda bir sorun var. Bir kez daha Sayın Yönetmenim e, bağlantı kursak olacak gibi. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu. Bir kez daha konuşalım. Efendim hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu. Şu anda tamam galiba. Beni duyabiliyor musunuz? Sayın Yönetmenim, bir kez daha iletişim kurarsak çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum bağlantının. Evet, bir kez daha tekrarlayalım. Şimdi bu pandemi döneminde efendim biliyorsunuz maske fiyatları üç katına çıkmıştı. Ama dün e, bir haber geldi. Aslında günlerdir bununla ilgili haberler vardı. Bu yangın malzemelerinin ihtiyaç listesinde özellikle fiyatların çok fazla arttığı, fahiş fiyatların olduğunu gördük. Bununla ilgili de Ticaret Bakanlığı bir soruşturma başlattı. Şimdi bu soruşturmayı başlattı ama nasıl böyle bir artış yapabildiler? Göz göre göre bu zor günlerden geçerken biz bu fırsat terörünü nereye konuşacağız, koyacağız? Bunları değerlendireceğiz. Kiminle? Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu'yla birlikte. Sayın Ağaoğlu efendim hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk. Beni duyabiliyor musunuz Yeşim Hanım?
Evet, şu anda net duyuyorum sizi.
Ben de sizi net duyuyorum.
Peki, çok güzel.
Ee, bakınız e, çok önemli bir konu. Teşekkür ederim burada bir söz hakkı verdiğiniz için. Ee, Ulusal Kanal e, bu tür toplumsal hassasiyet gerektiren konularda daha önce de destek verdi tüketicilere. Yeşil Vatan orada yanarken içinde canlılar, e, söndürmek için mücadele eden insanlar şehit olmuş, canlılar telef olmuşken birileri vurgun peşindeyse müsaade edin bunlara ben vatan haini diyeyim. Vatan hainlerini daha önce de gördük pandemi sürecinde ki şu anda pandemi etkisini bitirmemiş delta mutantı denilerek e, vaka sayılarını arttırarak toplumu, toplumumuzun varlığını, ekonomisini tehdit ederken birileri vurgun peşindeler. Ben birkaç gündür gelen şikayetlerden ötürü şöyle bir cevap yazıyordum. Değerli tüketiciler, beddua etmekle yetinmeyin. Beddua ediyorlar çünkü. İnsanlar beddua ediyor bu fırsatçılık yapanlara. Bakın tüketici kanununda şöyle bir hüküm var. Bu maddeden ötürü onları şikayet edin diyordum. İzin verirseniz hemen okuyayım.
Lütfen.
Siz de belirttiniz ya anonsunuzda, dediniz daha önce de yaptılar bunlar çıkarcılık, fırsatçılık, vurgunculuk. Girdi maliyeti ve döviz kuru artışı gibi Maliyet artışlarından etkilenmemesine rağmen etkileniyormuş gibi hareket ederek tüketiciye sunulan mal ve hizmetlerde haklı bir gerekçe olmaksızın artış yapılması haksız ticari uygulamadır. Bu okuduğum tüketicinin korunması hakkındaki kanunun haksız ticari uygulamalar yönetmeliğine eklenmiş olan madde.
Evet.
Cezası, cezası yüz on dört bin üç yüz yirmi altı lira.
Ne kadar?
Her bir ürün için Ticaret Bakanlığı ayrı ayrı bunu uygulayabilir.
Peki.
Örneğin yanmaz eldivenin fiyatını arttırmış.
Bunları soracaktım. Şimdi ihtiyaç listesindeki ürünlerin fiyatları nasıl artmış?
Ee, yangın topu.
Bir de sizden dinleyelim mi Sayın Ağaoğlu?
Hiç dinlemeyin, asap bozucu. elli liralık eldiven iki yüz elli üç yüz liraya çıktı yanmaz eldiven. Ee, yangın topları var. Onların bile fiyatlarını beş altı kat arttırmışlar. Yanngın tüpleri, yanmaz botlar, yanmaz kıyafetler, hatta yanık merhemine bile e, fahiş zamlar yapmışlar. Kimi yerde yüzde altı yüz görüyoruz, onun için söylemeyeyim dedim. Kimi yerde yüzde beş yüz, kimi yerde yüzde üç yüz görüyoruz.
Siz söyleyin, izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz öğrensin efendim.
Artık o vurguncunun,
Böyle zor günlerde öğrensinler fiyatların nasıl arttığını.
evet e, ama ben onlara daha e, faydalı bir şeyler göstereceğim. Size de e, WhatsApp'tan gönderdim.
Evet.
Bakınız, Ticaret Bakanlığı müfettişleri harekete geçti. Bunu bizzat Ticaret Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muş açıkladı. Ticaret Bakanlığı müfettişleri belki birkaç yüz kişi seksen bir ilimizde. Ama Ticaret Bakanlığı'nın bir uygulaması var.
Hı hı.
Bu uygulama mobil tüketici uygulaması. Mobil tüketici uygulamasını ücretsiz olarak akıllı telefonuna indirecek yüz binlerce, belki milyonlarca tüketicimiz Ticaret Bakanlığı'nın fahri müfettişi olarak bu vurguncuların yakalanmasına büyük katkı sağlayacak. Vurgun peşinde dolaşanlar da böylelikle pişman olacaklar.
Evet, sevgili editörüm de biz de ekrana getirelim. Evet, e, şu anda siz de gösterdiniz bu uygulamayı. Özellikle indirip sadece lanetlemek ya da beddua okumak değil, şikayet edebiliyoruz. Bir kez daha gösterin isterseniz efendim.
yüz on dört bin üç yüz yirmi altı lira ceza uygulanması için tüketicilerimiz, tüketicilerimiz mobil tüketici uygulamasını şunu hem Android hem iOS sistem cep telefonlarına indirdikleri takdirde hiçbir ücreti yok bunun. E, Ticaret Bakanlığı'nın fahri müfettişi gibi kendileri de birkaç saniye içinde şikayeti yapacaklar. Nasıl yapacaklar? Hemen özetleyeyim. İsterse buraya üye olur, açar açmaz sistem onu tanır. İsterse misafir girişi yapar. Adını, soyadını, bilgilerini girer ve biliyorsunuz cep telefonları günümüzde hem video hem fotoğraf makinesi fonksiyonuna sahip. Gördüğü o fahiş fiyatın etiketinin fotoğrafını çeker, hangi mecrada gördü filan internet sitesinde veya filan çarşıdaki filan mağazada.
O mağazanın adresini, bilgilerini iletirse Ticaret Bakanlığı'nın işi çok kolaylaşıyor. Şunu söylüyor tüketici, diyor ki başkanım ben e, geçen haftaki fiyatını bilmiyorum ama bir eldiven üç yüz lira olur mu ya? Yani olsun elli lira, kırk lira, otuz lira. Hadi bilemedin seksen lira. Evet, geçen hafta kırk dört liraydı o eldiven. E, eski fiyatı sizin bilmenize gerek yok değerli tüketiciler. Siz çekin fotoğrafını, o fahiş fiyatını gönderin. Ticaret Bakanlığı müfettişleri o firmaya gider, açın defterleri. Bunun giriş fiyatı ne kadar, geçen hafta kaça sattınız, en son ne zaman fiyat değiştirdiniz diye sorarlar. Burada tüketicinin dikkat etmesi gereken şu. E, faturalı mutlaka tam faturalı alsın. Fişini, faturasını alsın. Yani üç yüz lira ödeyip de elli liralık fiş fatura almasın. üç yüz lira ödeyip üç yüz liralık fiş alırsa ne mi olur? Yine Ticaret Bakanlığı'nın e, TÜBİS dediğimiz bir uygulaması var. Bu uygulamada internet üzerinden tüketicilerin on bir bin üç yüz otuz liranın altındaki çekişmelerle ilgili hak aramalarını, yani başvuru yapmalarına olanak veriyor. E-Devlet şifresiyle girin şimdi arama motorlarına, tüketici hakem heyeti başvuru yazın. Hemen geliyor. Oradan E-Devlet şifrenizi kullanarak yazın şikayetinizi, hangi firmadan aldığınız fişin üstünde yazar. İnternetten aldıysanız internet satıcısı, mağazadan aldıysanız. Deyin ki ben bunu üç yüz liraya aldım ama bu aslında bana altı katı pahalı satıldı. elli lira eder. iki yüz elli liranın tarafıma iadesine karar verilmesini. Bitti. Evde yaptınız bunu. Hatta gençler şimdi metrobüste giderken akıllı telefonunu çıkıyor, şikayetini yapıyor. O başvuru hakem heyetine gidince hakem heyeti hemen ondan bir savunma istiyor satıcıdan. Senin hakkında böyle bir şikayet var, savunmanı gönder diye. Azami bir aylık bir bekleme süresi var. Akabinde hakem heyeti karar verecek. iki yüz elli liranın iadesini verdiği karar bana ne fayda sağlar demeyin. O karar mahkeme kararı hükmündedir. Satıcı derhal paranızı ödemezse onu götürür adliyedeki icra memuruna verirsiniz. Siz satıcınızı icraya vermiş olursunuz. Yani devlet eliyle paranız tahsil edilir, size ödenir.
Peki.
Fazladan ödediğiniz parayı geri alabilirsiniz. Ticaret Bakanlığı'na ceza kestirebilirsiniz. Ama buradan Adalet ve İçişleri Bakanlıklarına da seslenmek istiyorum. Vurgunculuk, kara borsacılık Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı olan bir suçtur. Bunların e, kolluk kuvvetlerimizle de yakalanarak, peşlerine düşülerek savcılıklar marifetiyle ceza mahkemelerine sevk edilmelerini de talep ediyorum. İnsanlarımız fidan bağışı kampanyası yaparken, eline aldığı çalıyla otları söndürmeye çabalarken, pet şişelerle yangına müdahale etme çabasındayken, şehitler vermişken, yaban hayvanlarımız can vermişken, yeşil vatanımız yanıyorken, bunlar vurgun peşindeyse bunlar vatan haininin en önde gidenleri. Yakanlar kadar ahlaksız ve alçak bunlar. Varsa yakanlar.
Çok haklısınız, çok. Ve bir diğer konu da aslında sizin dikkat çektiğiniz bu yapılan yardım kampanyalarıydı. Ee, tabii ki birçok sanatçımız da iyi niyetiyle hareket ediyor ama haliyle bu kanun ne diyor? Bu kampanyalara da dikkat edilmesi gerektiğini, bunlarla ilgili dolandırıcılıkların da olabileceğini söylemiştiniz. Buyurun efendim.
Yeşim Hanım, e, iyi niyetli yardım toplanıyor ama giden yardımlar inanın karışıklık yaratıyor, sahibine ulaşmıyor. Ya kötü niyetli birileri eline geçirip ticari anlamda kullanıyor ya da ihtiyaç e, sahibine ulaşmıyor. Örneğin bebek bezi bebeği olmayan ailelere bir fayda sağlamaz değil mi? Kalabalık yapar. E, kullanılmış giysiler gönderiliyor. Bunları görüyoruz. Bunları bir kenara bırakalım. Bizim ülkemiz e, bir hukuk devleti. Sosyal hukuk devleti. Bizim devletimizin iki bin sekiz yüz altmış sayılı yardım toplama kanunu var. Diyor ki bu tür yardım kampanyaları yapılacaksa bunun bir düzen içinde yapılması için mülki amire başvurulup izin alınması lazım. Örneğin Haluk Levent arkadaşımız ya da bir başka değerli sanatçımız bir bağış kampanyası açacaksa hemen valiye bir dilekçe verir. Valilik ona izni verir ama hangi bankada o bağışların toplanacağı bilinir, takip edilir. Kötü niyetli insanların sızması önlenir. Yardımlar, diyelim ki e, ayni yardım dediğimiz bir takım e, yangınla mücadele malzemeleri gönderilecek, yanık merhemleri gönderilecek, konserve gönderilecek. Orada konserve fiyatlarına da e, zam yapanlar var. Onlarla da tüketiciler hesaplaşacak inşallah. E, bu tür malzemeler gidecekse valilik izin verdiğinde valilik bunun peşine düşüyor. Diyor ki gelen yardımlar filan kişiye teslim edilecek, görevlendirme yapıyor. Böylelikle yerine ulaşması ve bir düzen içinde yapılması sağlanıyor. Suistimallerde asgariye inebiliyor. Yani ben yardım yapmak istiyorum, iyi niyetliyim, kamyonu doldurayım, gideyim de kime vereceğim? Nerede bulacağım gerçek muhtacı?
Evet. Tabii internet üzerinden yapılan kampanyalar da bu noktada önemli değil mi?
O bakımdan yardım. Şimdi en söylemek istemediğim şeyi söyleyeyim. Bu tür yardımları yapanlar kanuna göre güncellenmiş, artmış olabilir ceza. on bin liradan iki yüz bin liraya kadar cezaya muhatap olabiliyorlar kanuna göre. Dediğim gibi bu güncellenmiş olabilir. Ben kanundan baktım. on bin lira en az, iki yüz bin lira en çok. O belki de bugün bir milyon oldu, bilmiyoruz. En önemlisi de yardım malzemeleri müsaade edilir.
Hı hı.
O halde yardım yapacaksak valilikler, kaymakamlıklar özellikle orman yangını olan bölgelerde teyakkuz halindeler. O teyakkuz halinde olan valilikler süratle bunlara cevap verecektir. İzne layıksa izin verecektir, destekleyecektir. Bunu kendi başımıza yapmaktan kaçınalım. Çünkü dolandırıcılar da yardım topluyoruz diye insanları dolandırıyor. Hani dedik ya az önce, içimizde hiç yakışmayan, bizim milletimizin fıtratına, yapısına, kültürüne uymayan bazı tipler var.
Az da olsa var.
Evet.
Onlar da sızıp e, hukuksuzluk, haksızlık, çıkarcılık yapabilir. Onlara fırsat vermiş oluruz. Yani biz biliyoruz bazı sanatçılarımız gerçekten hassasiyet gösteriyorlar her toplumsal konuda ama kuralların da olduğunu unutmayalım. E, bizim e, kamu otoritesiyle karşı karşıya gelmeyelim. E, çünkü hedefimiz bir. Kamu otoritesinin de hedefi ve görevi vatandaşını korumak. Senin de sivil toplum olarak benim de amacım vatandaşlarımızı korumak, ormanımızı korumak, insanlara yararlı olmak. Karşı karşıya gelmek, çatışmak çok yanlış olur.
Peki.
Bunu da önlemek için bir izin dilekçesi yeterli oluyor. İnternet çağındayız.
İnternet üzerinden de onunla ilgili bir cümlenizi alayım lütfen.
Yani iki dakikada geçiyor karşı tarafa.
Buyurun.
Tabii tabii. İnternet üzerinden de valiliklere başvurulabilir. Yardım yapılacaksa hangi tür yardım yapılacak, ne şekilde yapılacak, nerede toplanacak bildirilirse valilikler, kaymakamlıklar gerekli izinleri verir ve destek sağlarlar. Böylelikle de gerçekten yangından zarar gören insanlarımıza, yerleşim yerlerine faydalı olma imkanımız artmış olur.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Ağaoğlu. Katkılarınız için iyi çalışmalar diliyoruz size efendim.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun efendim.